Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Beyaz Saray, Ukrayna'ya taarruz için gereken her şey verdik. Beyaz Saray Sözcüsü John Kirby, Ukrayna'nın taarruz için tüm ihtiyaçlarını karşıladıklarından memnuniyet duyduklarını ifade etti. Beyaz Saray Sözcüsü John Kirby, Ukrayna'nın taarruz için tüm ihtiyaçlarını karşıladıklarından memnuniyet duyduklarını ifade etti. Biz elimizden geleni yaptık. Kirby, günlük basın toplantısında, Ukrayna'nın taarruz gerçekleştirmeleri için tüm ihtiyaçlarını karşıladığımızdan dolayı çok memnunuz. Taarruzun ne zaman olacağına onlar karar verecek. Ama biz, elimizden geleni yaptığımıza eminiz. Biz derken sadece A B D'yi kastetmiyorum diye konuştu. Sözcü, A B D ve müttefiklerinin çok şey yaptığını ve önümüzdeki haftalarda ve aylarda çok şey yapmaya devam etmeye hazır olduklarını kaydetti.